Çin rejimi son 2 yıldır Doğu Türkistan'da Uygur Türklerinin defin işlemlerine bazı uygulamalar ve kısıtlamalar getirerek Türk İslam medeniyetini yansıtan mezarların üzerindeki hilal ve yıldız simgesinin ayet veya kişi bilgilerinin bulunmasını yasakladı. Sosyal medyadan paylaşılan görüntülerde Doğu Türkistan'ın bir bölgesinde yeni inşa edilmiş büyük bir mezarlık yer aldı. Hepsi aynı büyüklükte inşa edilen ve Müslümanların cenaze kurallarına uygun yapılmayan mezarlıkların halka zorla dayatılacağı iddia edildi. Türkistan Press'in haberine göre daha önceki raporlar ve tanık ifadeleri Çin rejimi tarafından Uygur mezarlarındaki İslami sembollerin, kubbe ve hilalin kaldırıldığını, cenaze namazlarının kılınmasına izin verilmediğini, mezar taşına yazılan ayet ve şahsın bilgilerinin yasa dışı bilinerek kaldırıldığını veya mezarla beraber yok edildiğini doğruluyor. ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan, Çin'in sınırları içinde Covid-19'un gerçek bir izlenebilirlik soruşturmasını yürütmeyi reddetmesi halinde uluslararası izolasyon riskiyle karşı karşıya kalacağını söyledi. Bloomberg'e göre Sullivan bir röportajda ABD'nin amacının Çin'e basit bir seçim sunmak olduğunu belirterek ya araştırmacıların virüsün nereden geldiğini bulmak için sorumlu bir şekilde gerçek çalışmalar yürütmelerine izin verecekler ya da uluslararası toplumun izolasyonuyla yüzleşecekler dedi. Sullivan, Amerika Birleşik Devletleri bu virüsün dünyaya nasıl girdiğini ve bundan kimin sorumlu olduğunu bulana kadar baskı uygulamak için müttefikleri ve ortaklarıyla birlikte çalışmaya devam edecek dedi. Dünya Sağlık Örgütü daha önce virüsün kökenini araştırmak için Çin'e bir heyet göndermişti ve ABD İstihbarat Topluluğu'nun araştırmalarına ek olarak ikinci bir soruşturma yürütmesi bekleniyor. Sullivan açıklamasında şu anda tehdit veya ultimatom yayınlamıyoruz. Çin yükümlülüklerini yerine getirmezse o zaman yanıtımızı düşünmek zorunda kalacağız ve müttefikler ve ortaklarla güçlerimizi birleştireceğiz ifadelerini kullandı. Çin'in merkezindeki Hunan eyaletinde bir binanın çökmesi sonucu 5 kişinin öldüğü bildirildi. Çin Küresel Televizyon Ağı'nın haberine göre yerel yetkililer Qinzhou kentinin Ruqing ilçesinde çöken bir binanın enkazı altında kalan 12 kişiden 5'inin cesetlerine ulaşıldığını söyledi. Yetkililer enkazdan yaralı çıkarılan 2 kişinin hastanelerde tedavi altına alındığını belirtti. Kurtarma ekipleri kendi imkanlarıyla inşa ettikleri binada yaşayan 27 kişiden 15'inin olay sırasında binada olmadığının tespit edildiği bilgisini paylaştı.
ABD'nin Alabama eyaletindeki I-65 eyaletler arası otoyolda 18 aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında 9'u çocuk 10 kişi hayatını kaybetti. Butler bölgesi yetkililerinden Wayne Carlock, Montgomery şehrinin yaklaşık 55 kilometre güneyinden geçen otobanda meydana gelen kazada çocuk bakım evi kuruluşuna ait bir minibüste bulunan 4 ila 17 yaşları arasında 8 çocuğun hayatını kaybettiğini açıkladı. Kazaya karışan diğer bir araçtaki 9 aylık bebekle 29 yaşındaki babasının da yaşamını kaybettiğini ifade eden Carlock, yaralıların civardaki hastanelere kaldırıldığını aktardı. Kazanın ülkenin güneydoğu eyaletlerinde etkili olan tropikal fırtına nedeniyle araçların otobanda biriken suda kayması sonucu meydana gelmiş olabileceği öne sürüldü. İran'daki Cumhurbaşkanlığı seçimlerini ruhani lider Ayetullah Ali Hamenei'nin yakın çevresinden muhafazakar aday İbrahim Reisi kazandı. İran'daki Cumhurbaşkanlığı seçimlerini resmi sonuçlara göre oyların yaklaşık %62'sini alan muhafazakar aday İbrahim Reisi kazandı. İran İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre 59 milyon kayıtlı seçmenin bulunduğu seçime katılım oranı %48,8 oldu. 2021 Cumhurbaşkanlığı seçimleri böylece İran İslam Cumhuriyeti tarihinde katılımın en düşük olduğu Cumhurbaşkanlığı seçimi olarak tarihe geçti. İran'da yeni Cumhurbaşkanı'nın 3 Ağustos'ta göreve başlaması bekleniyor.